Dördüncü sorudayız. Yukarıdaki tablolarda gösterildiği gibi her bir tablonun ortasında bulunan tam sayının komşu kutularının içindeki nokta sembollerinin sayısı o tam sayının kuvvetini vermektedir diyor. Yukarıdaki tabloda yer alan A, B ve C birer tam sayı olduğuna göre tablonun ifade ettiği üslü sayı değerlerinden biri aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi 5 ortada, 5'e komşu olan kutularda sadece bir tane nokta var. O zaman 5'in birinci kuvveti 5'tir şeklinde değerini bulabiliriz. Ortada 3 var. 3'e komşu olan 3 tane nokta var. Yani 3'ün 3. kuvveti 27. Ortada 2 var. 2'ye komşu olan etrafında 4 tane nokta var. 2 üzeri 4 16. O zaman bize sorulan tabloya gelelim şimdi de. A burada, A'nın etrafında 1, 2, 3 tane nokta var. O zaman A'nın 3. kuvveti. B burada, B'nin etrafında 1, 2, 3, 4, 5 tane nokta var. O zaman B'nin 5. kuvveti, şöyle çizgi koyalım aralarına. C de C'nin etrafında da 1, 2, 3, bir de bu var. 4 tane nokta var. O zaman C üzeri 4. Şimdi eksi 125 3. kuvvet, 5. kuvvet ya da 4. kuvvet olarak yazılabilir mi? Eksi 125 yazılabilir. Eksi 5'in 3. kuvveti eksi 125'tir. Bu oluyor. Olamayana bakacağız. Eksi 36 bir sayının 5. ya da 4. kuvveti mi diye düşünüyoruz. Eksi 36 olmuyor. 32 2'nin 5. kuvveti diye yazılıyor. B üzeri 5 2'nin 5. kuvvetiydi. C de oluyor. 81 3'ün 4. kuvveti 81'dir. Yani 4. kuvvet olarak yazılabiliyor. Öyleyse D de olabiliyor. B olamıyor. Eksi 36.